Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Can. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kata devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün ikinci bölümdeyiz. Elimination ile başladık. Son anda girdim. Death Beam. Çok zenginiz biz ya. Of, ölmedi. Ölsene lan. Ölmüyor adam. Ölsene oğlum. Adam ballı mı? Bismillah. Ölüm koptu lan. Öldü. Güzel. Ve kazandık. Tamam, kapat bunu. Sesi biraz kısalım. Full kısalım mı? Yok. Kalsın. Şöyle elimination yok. Bu. Bu olsun. Şimdi. Ne diyorsun kardeşim? Neyse. Hiç noob. Senin dansını yapıyorum bak. Sopayı vuramadık. Lan siz ne konuşuyorsunuz? Arapça mı? Bence Arapça. Lan vurayım kafanı. Maç başladı. Tamamdır. Kardeşim, beni öldüremezsiniz. Ben ne diyordum ya? Ben lafımı geri alıyorum. Geri alıyorum ben lafımı. Herkes beni öldürebilir. Kimse var mı lan? Gelin de sıkıysa öldürün. Aa, bana dönüştü. İkizim öldü. Allah rahmet eylesin. Davay davay. Bum. Bum ölmedi. Bum. Hop, olmadı. Bum olmadı. Tamamdır. Hop. Hop, olmadı. Hop, tamam, öldü. Burada biri var, tamam. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Lan tek tek gelin lan, 5-5 gelmeyin. Lan 2-2. 2 kişi geldi. Lütfen öldürme bak. Bum ölmedi. Bum öldü. Bum ölmedi. Allah. Git lan. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Oyun durdu. Tamam. Ölün. Öl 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 öl. Tek tek gelin. Aa, arkamda. Bak öldürme beni. Öldürürsen doğduğuna pişman ederim. Kim lan beni öldüren? Seni doğduğuna pişman edeceğim. Görürsün lan seni. Seni doğduğuna pişman edeceğim. Öldü. Tamam. Profesyonel moda geçmek istemiyorum. Bu normal mod.
Normal mod bu. Profesyonele geçmeyin bak. Alayınızı tek tek öldürürüm. Al bakayım. Yok. Bu olmadı. Heh. Gelin lan. Pro modun ortasına aldık. Heh. Yani. Yalnız kalıyorum ben ya. Şöyle gidelim. Oha. Pro modu aldık. Şu adam bizi öldürdü. Nasıl oluyor bu şimdi? Çekil kardeş. Hop. Bom öldü. Kimse var mı dışarıda? Biri var. Katana. Güzel. Yukarı çıktık. Hayır, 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 düşme, düşme. Tamam. Kimse var mı? Yok. Şimdi devam ediyoruz. Hayır. Bu da değil. Tamam. Öldü. Ben burada böyle 5 saat otururum valla. Beni öldüremezler, bir şey yapamazlar, bulamazlar. Hop, ölmedi. Öl lan. Hadi. Kimse var mı lan? Aha, biri geldi. Öldü, güzel. Şu an çok iyi gidiyoruz. Aha, orada biri var. Şuradan. Ölmüyor. Ölmüyor. Ölsenize. Ateş etme bana oradan bak. Ölürsün. Öl lan artık. Heh, biri öldü ya. Hop. Hayır. Hayır, ölmeyeceğim. Hayır. Oğlum sen benden güçlü gibi gözüküyorsun lan. Lan sürekli ıskalıyorum artık, yeter. Heh, sonunda ya. Trade atma kardeşim. Boş değilim şu anda. Biri geldi. Allah rahmet eylesin, öldü. Tamam. Hı? Kimse yok galiba burada. Öl lan. Burada yok. Buradan. Kardeşim öl, öl artık. Heh. Şurada mısın? Şurada mısın? Aha, öldürdüm lan. Vallahi billahi öldürdüm. Burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Aha, burada. Bum. Öl artık lan. Allah'ım ya. Hadi. 10 kill streak. Aha, yaptık lan. 10 kill streak dedim, oldu. Ölmeden 10 kişi öldürdük. Başardık bunu. Çok büyük başarı. Sakın. Sakın düşünme bunu yapma bak.
Sakın gelmeyi düşünmeyin. Bak sakın ha geleyim deme. Sakın ha geleyim deme. Sakın. Sakın. <gasps> Kaybettik streak'imizi. Hay Allah senin belanı. Neyse en azından yapmayı başardık. Yani. Oha lan. Dur ben FPS moduna geçeyim de sizi görün. Yukarıda biri var. Tamam. Dur dur dur, bıçağımı alamadım abi. Tamam. Ben bir şey demeyeceğim ben ya. Bir şey demeyeceğim ben. Bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Öl artık lan. Bu adamla ölmez ha. Vallahi. Neyse, çekil. Şimdi ölürsek videoyu bitireceğim. Bence yeter bu kadar çünkü. Hadi bakalım kim daha güçlüymüş. Tabii ki de ben. Aha, arkamda bir var. Hayır bak, haksızlık yapıyorsun. Heh, öldü ya. Hop. Aa, öldük be. Öldük be. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğendiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta katil kim diyordum. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kata devam ettik. Yani katın ikinci bölümünde beraberdik. Sonunda konuşmayı başardım. Eğer üçüncü bölümü de isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Like atmayını kafasını kopartırım. Tamam mı? Bununla hem de. Şöyle, şöyle, şöyle. Her neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Hoşça kalın.